85 milyon vatandaşımız AK Parti kurulduğu günden bugüne, sonrasında da iktidara geldiği 2002'den bu yana hizmet eden Cumhurbaşkanımızı en güzel şekilde takip ediyor ve bunun cevabını mitinglerde 7 düvele veriyor tabiri caizse. Bu mitinglerden okumamız gereken bu. 21 yıldır gece gündüz demeden milletine hizmet eden, Türkiye'yi daha ileriye götürmeye gayret eden, daha ileriye taşıyan, denizde, havada, karada muzaffer kılmaya gayret gösteren, uzaya yerli ve milli uydusunu gönderen Türkiye Cumhuriyeti'nin liderine 85 milyon vatandaşımızın verdiği cevap bu. 7 düvel bunu iyi görsün, iyi duysun. İnşallah 14 Mayıs'ta da tüm hemşerilerimiz sandıkta yumruklarını masaya vuracaklar tabiri caizse ve sandıkları patlatacaklar. Cumhurbaşkanımızı yeniden Türkiye'nin reisi cumhuru olarak Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde ikinci döneminde iktidara getirecekler ve Recep Tayyip Erdoğan'a bir 5 yıl daha görev verecekler Allah'ın izniyle. Bu bilinçle biz de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Rabbim o mitinglere katılan, tüm dünyaya ders veren ve içerideki muhaliflere, dışarının dış güçlerin içerideki maşalarına ders veren tüm hemşehrilerimize en kalbi selamlarımızı gönderiyoruz buradan. Şehrimizin her noktasına teşkilatımızla birlikte, milletvekili adaylarımızla birlikte dolaşıyoruz. Karış karış arşınıyoruz tabiri caizse. Sıkılmadık el, çalınmadık kapı, girilmedik gönül bırakmamaya gayret ediyoruz. Hamdolsun yıkıcı bir felaketten sonra dahi şehrimiz ayağa kalkıp daha güzel günlere gitmek için beraberce bir gayret gösteriyor. Burada dahi tüm hemşerilerimiz bize kucaklarını açıyorlar, sevgi gösterisinde bulunuyorlar ve Cumhurbaşkanımız olan daha doğrusu sevgilerini dile getiriyorlar. Allah'ın izniyle 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanımızı Kahramanmaraş en güzel şekilde yine destekleyecek. Bir takım eksikler, sıkıntılar var. Onları da bize dile getiriyorlar. Biz de onları çözüm noktasında ilgili mercilere aktarıyoruz ve bundan sonraki süreçte de biz bunların takipçisi olacağız. Eksiklerimizi, vatandaşımızın taleplerini hızla yere getirip inşallah şehrimizi birlikte ayağa kaldıracağız. 17. Bekliyoruz inşallah. Yalnız buna bomba, burada bir şey yiyen akşama kadar hiç durmadan koşar.
Yok zaten öyle başkan burada.